Merhaba, merhaba. Yine geldi bir kargo daha ama etiketini hemen çıkarttım. Üstünde adımız, soyadımız, bütün sülalemizin seceresi yazıyor tabii ki. Ona dikkat etmek gerekiyor. Çöpe atarken bile sizin de aklınızda bulunsun. Bu sefer aldığım şey Stanley termoslar aldım. İki tane aldım. Birini eşime, birini kendime. Şimdi size onu göstereceğim. Şu şekilde. Yani böyle bir kartona sarılmış geldi. Başka bir tane daha almıştım. O gayet patpata sarılmıştı. Yine hepsi buradan geldi ama herhalde paketlemede daha değişik falan oluyor. Ee, şimdi açıyorum bunları da. Bakalım bakalım bakalım. İki renk aldım. Biri siyahtı. Biri lacivert. Yani dedikleri gibi ömürlük oluyor bu e, termoslar. Yani şu kadar. Üzerinde bütün bilgileri var. üç yüz elli mililitre. Yani bir buçuk su bardağı gibi düşünebiliriz. Bir buçuk su bardağından daha fazla hatta. Bir su bardağını iki yüz düşünürsek güzel, güzel. Yani bilen biliyor, bilmeyen de kendi gibi biliyor. Şimdi benim ellerimde biraz tırnaklarımda sorun olduğu için çok fazla güç sarf edemiyorum. Kapağını açıp kapatırken, yani siz benim kadar zorlanmazsınız, onu söyleyeyim. Kapatırken biraz taklıyor tukluyor ama gayet güzel. Siyah daha parlak duruyor ama mavi daha güzel.